Çünkü önümüzdeki birkaç dakika içinde hayatınızda para görme şeklinizi sonsuza dek değiştirecek bir şey keşfedeceksiniz. Sonsuza dek yoksulları gerçekten zenginlerden ayıran 8 basamaklı görünmez bir merdiven var. Ve bunun aldığınız maaş veya doğduğunuz aileyle ilgisi yok. Her şey çok daha derin bir şeyle ilgilidir. Finansal farkındalık seviyeniz. Şu anda milyonlarca insan yıllarca aynı seviyede sıkışıp kaldı. Şans, hükümet veya koşulları mali durumları için suçladığı, tam olarak nerede olduğunuzu ve neden bazı insanların birkaç yıl içinde birkaç seviye atlamayı başardığını belirleyen görünmez bir psikolojik model olduğunu fark etmeden. Diğerleri bir ömür boyunca durgunlaşıyor. Neden bu kadar çok çalıştığınızı merak ediyorsanız, ancak para asla yeterli gibi görünmüyorsa veya bazı insanların neden ay boyunca mücadele ederken Midas dokunuşu yapıyor gibi görünüyorsa, bu video özellikle sizin için yapıldı. Bugün size başka bir yatırım ipucu vermeyeceğim veya kripto para birimleri hakkında konuşmayacağım. Size insan servetinin tam haritasını göstereceğim ve daha da önemlisi ben şu anda tam olarak nerede olduğunuzu ve bir sonraki seviyeye geçmek için atmanız gereken bir sonraki somut adımın ne olduğunu belirlemenize yardımcı olacağım. Çünkü burada kimsenin size söylemediği gerçek var. Her seviyenin kendi kuralları, kendi zorlukları ve ilerlemek için kendi sırları var. Humano, empatik, transformatör ve inspiralıdır. İlk seviye, duvarları göremediğiniz ama üzerinize çöktüğünü bildiğiniz karanlık bir odada olmak gibidir. İnsanların sürekli olarak finansal olarak boğuluyormuş gibi hissettikleri, her günün amansız bir çığ gibi biriken faturaları ödemek için zamana karşı yarıştığı bir yerdir. Bu seviyedeyseniz bu hissi hemen fark edersiniz. Parayı düşünerek uyanır ve onun için endişelenerek uyursunuz. Bu seviyede beni en çok üzen şey paranın kendisi değil, insanların umudunu nasıl çaldığıdır. Buradayken her karar panikle verilir, planlamayla değil. Uzun vadede en iyisini değil, en ucuzunu satın alırsınız. Sizi tatmin eden işi değil, herhangi bir işi kabul edersiniz. O kadar yoğun bir kıtlık zihniyetinde yaşarsınız ki, fırsatlar bile göze alamayacağınız riskleri temsil ettikleri için tehdit gibi gelir. Ama bilmenizi istediğim temel bir şey var. Bu seviyede bile, her şey imkansız görünse bile kurtulmayı başaran insanlar var. Aradaki fark dış koşullarda değil, sönmeyi reddeden küçük bir iç alevde. Fırtınanın ortasında bile farklı bir seçim yapabilme becerisinde. Belki televizyon izlemek yerine kitap okumak, belki haftada 10 dolar biriktirmek, belki de sadece daha iyisini hak ettiğinizde inanmaya başlamaktır. Humano, empatik, transformatör ve inspiratör. İlk seviyeden çıkmayı başardıysanız, benim kırılgan denge dediğim şeye ulaşmışsınız demektir. Burada faturalarınızı ödeyebilirsiniz, belki de küçük bir birikiminiz vardır ama her şeyin her an dağılabileceği hissiyle yaşarsınız. İp üstünde yürümek gibi, teknik olarak dengedesiniz ancak daha güçlü bir rüzgar sizi ayaklarınızdan yere serebilir.
Bu, maaşınız nispeten iyi olsa bile meşhur maaştan maaşa yaşama seviyesidir. İşe yarayan bir rutin oluşturmuşsunundur. Çalışırsınız, faturaları ödersiniz, küçük zevkler için biraz paranız kalır ve bu döngüyü bir sonraki ay tekrarlarsınız. Sorun şu ki, bu kum üzerine kurulmuş bir istikrar. Tıbbi bir acil durum, araba tamiri veya işinizi kaybetmeniz tüm yapıyı çökertir. Bu seviyede beni büyüleyen şey, insanların kırılganlıklarında nasıl bir tür rahatlık geliştirdikleri. Gerçekten güvende olmadıklarını biliyorlar, ancak günlük işlevlerini yerine getirmelerini sağlayan bir güvenlik yanılsaması yaratmışlar. Buradaki zorluk, değişmeye zorlanmamak için yeterli güvenliğe sahip olmanız, ancak gerçekten yaşamak için yeterli özgürlüğe sahip olmamanızdır. Yaldızlı bir kafesteki kuş gibisiniz. Besleniyor ve korunuyorsunuz ancak uçamıyorsunuz. Bir sonraki seviyeye geçiş, bu aşamada birçok insanın direndiği bir şeyi gerektirir. Hesaplanmış riskler almak. Bu geçici bir rahatsızlık içerse bile daha sağlam bir şey inşa etmek için tehlikeli konfor alanınızdan çıkmak anlamına gelir.
Himano, empatik, transformatör ve inspiratör. Üçüncü seviye temel bir niteliksel değişimi temsil eder. Burada artık yalnızca koşullara tepki vererek yaşamıyorsunuz. Kendi koşullarınızı yaratmaya başlıyorsunuz. Rahat bir yaşam tarzınız var, bazı lüksleri karşılayabiliyorsunuz ve en önemlisi finansal alışkanlıklarınızın farkındasınız. Warren Buffett bir keresinde şöyle demişti: Harcamalardan sonra kalanı biriktirmeyin, biriktirmelerden sonra kalanı harcayın. Üçüncü seviyede bu bilgelik nihayet anlam kazanıyor çünkü artık hayatta kalma modunda değilsiniz. Plan yapabilir, temel yöntemlerle yatırım yapabilir, geleceği paniklemeden düşünebilirsiniz. Önceki seviyelerde düşünülemez olan bir kontrol duygusu var. Ancak burada ilginç bir paradoks ortaya çıkıyor. Rahatlık sinsi bir tuzağa dönüşebilir. Rahat olduğunuzda büyüme motivasyonunuz önemli ölçüde azalır. Zaten iyi gidiyorken neden risk alasınız ki? Konfor alanınız rahatken neden dışarı çıkasınız ki? Sıcak bir banyoda olmak gibi. Hoş ama çok uzun süre kalırsanız su soğur ve hissizleşirsiniz. Bu birçok yüksek eğitimli insanın onlarca yıl boyunca takılıp kaldığı seviyedir. İyi işleri, güzel evleri, yıllık tatilleri ve aktif bir sosyal hayatları vardır. Ama içlerinden bir ses fısıldar. Hepsi bu mu? Hayatın sunabileceği en iyi şey bu mu? Bilinçli rahatlık, büyümeye zorlanmanızı engelleyecek kadar güvenlik sağlar ancak ruhunuzun özlediği gerçek özgürlüğü sunmaz.
İnsani, empatik transformatör ve inspiratör. Artık parayla ilişkinizde derin bir dönüşümü temsil eden bir noktaya ulaşıyoruz. Dördüncü seviyede yalnızca zorunluluktan çalışmayı bırakıp kendi isteğinizle çalışmaya başlıyorsunuz. Burada para her zaman olması gerektiği gibi bir özgürlük aracı haline geliyor. Bir kaygı kaynağı değil.
Bu seviyede hayatta gerçek seçimler yapabilecek kadar servet biriktirmişsiniz. En kazançlı olmasalar bile size ilham veren projeleri seçebilirsiniz. Değerlerinizde uyuşmayan fırsatlara hayır diyebilirsiniz. En önemlisi sadece faturaları ödeyenlere değil, sizin için gerçekten önemli olan şeylere dayanarak kararlar alabilirsiniz. Bu, yıllarca toplu taşımaya güvendikten sonra nihayet kendi arabanızın anahtarlarına sahip olmak gibi. İsterseniz hala otobüse binebilirsiniz ancak artık bu bir zorunluluk değil, bir seçimdir. Bu seçim özgürlüğü, yaşam deneyiminizin kalitesini tamamen değiştirir. Çalışmak sadece hayatta kalmanın bir yolu değil, yaratıcılığınızın ve değerlerinizin bir ifadesi haline gelir. Ancak bu özgürlükle birlikte herkesin üstlenmeye hazır olmadığı daha büyük bir sorumluluk da gelir. Seçenekleriniz olduğunda seçim yapmak zorundasınız ve seçim yapmak sonuçlarının tüm sorumluluğunu almak anlamına gelir. Bazı insanlar hayatlarının tüm kontrolünü ele geçirmektense koşulları suçlamak daha kolay olduğu için önceki seviyelerine dönmeyi tercih eder. Seçim özgürlüğü kendi şartlarınızla yaşama cesaretini gerektirir.
Hümano, empatik, transformatör ve inspiratör. Beşinci seviye, önce ben zihniyetinin tamamen aştığınız ve kolektif etki açısından düşünmeye başladığınız seviyedir. Burada mesele sadece ihtiyaçlarınız için yeterli paraya sahip olmak değil, bu parayı dünyada olumlu bir değişim yaratmak için bir güç olarak kullanmaktır. Zenginliğin kişisel bir araçtan toplumsal bir dönüşüm aracına dönüştüğü yer burasıdır. Bu seviyede çoğu insanın gözünden kaçan derin bir gerçeği anlarsınız. Gerçek zenginlik, satın alabildiklerinizde değil, inşa edebildiklerinizdedir. Miras, sistemler ve kaynaklarınızı kendi yaşam sürenizin çok ötesine uzanan kalıcı bir değer yaratmak için nasıl kullanabileceğinizi düşünmeye başladınız. Belki de sadece finansal getirileri için değil, aynı zamanda misyonlarına inandığınız için de hayranlık duyduğunuz işletmelere yatırım yapmaya başladınız. Belki de başkalarına finansal yolculuklarında rehberlik ediyor, bu süreçte edindiğiniz bilgileri paylaşıyorsunuz. Ya da belki de önemsediğiniz davaları destekliyor, duyulması gereken sesleri yükseltmek için finansal etkinizi kullanıyorsunuz. Bu seviyeye ulaşmış insanlarda beni etkileyen şeyi, kartal görüşü dediğim şeyi geliştirmiş olmaları. Başkalarının göremediği kalıpları ve fırsatları görebiliyorlar. Paranın toplumda nasıl işlediğini, sermayenin nasıl aktığını, servetin nasıl yaratılıp yok edildiğini anlıyorlar. Bu sistemsel anlayış, onlara yalnızca servetlerini korumalarını değil, aynı zamanda daha önce hayal bile edilemeyecek şekillerde çoğaltmalarını sağlayan stratejik bir avantaj sağlıyor.
Artık çok az insanın ulaşabileceği bir alana giriyoruz. 6. seviye, parayla olan geleneksel ilişkinin tamamen ötesine geçtiğiniz seviyedir. Burada artık önemli olan çok paraya sahip olmak değil, servet yaratmanın temel prensiplerini o kadar derinlemesine anlamak ki bunları her bağlam, zaman veya koşulda uygulayabilmektir.
Bu seviyedeki insanlar bir tür finansal süper zeka geliştirmişlerdir. Başkalarının yalnızca sorun gördüğü yerlerde fırsatları tespit edebilirler. Başkalarının kıtlık gördüğü yerlerde değer yaratabilirler. Başkalarının aşılamaz uçurumlar gördüğü yerlerde köprüler kurabilirler. Servetleri karmaşık sorunları çözme ve zarif çözümleri üretme konusundaki olağanüstü yeteneklerinin neredeyse bir yan etkisi haline gelir. Tarihin en başarılı yatırımcılarından biri olan Ray Dalio, sadece kendi öğrendikleriyle yaşayan kişi çok sınırlı bir hayat yaşar demiştir. 6. seviyede bu bilgelik belirginleşir. Bu insanlar yalnızca kendi deneyimlerinden ders çıkarmakla kalmamış, aynı zamanda servet yaratma ve yok etme süreçlerinin tarihsel kalıplarını da derinlemesine incelemişlerdir. Ekonomik döngüleri, piyasa hareketlerini ve sosyal eğilimleri her türlü ekonomik ortamda yol almalarını sağlayacak şekilde anlıyorlar. Beni en çok etkileyen şey bu seviyedeki insanları karakterize eden dinginlik. Ne kaygı, ne açgözlülük, ne de kimseye bir şey kanıtlama ihtiyacı var. Dünyada gerçek değer yaratabileceklerini ve bu kapasitenin neredeyse tükenmez olduğunu bilmenin verdiği derin bir iç huzuru var. Para akıcı bir şekilde konuştukları birçok dilden sadece biri haline geliyor.
Bu 8 seviyeyi birlikte aştığımıza göre bir an durup kendinize tüm dürüstlüğünüzle şu soruyu sormanızı istiyorum. Hayatınızın bu noktasında neredesiniz? Ve daha da önemlisi, nerede olmak istiyorsunuz? Burada hiçbir yargı, doğru veya yanlış seviye yok. Sadece mevcut gerçeğiniz ve içinizde büyümek ve gelişmek için yatan sonsuz potansiyel var. Belki de kendi yolculuğunuzda daha önce hiç görmediğiniz kalıpları fark ettiniz. Belki de sizi yıllarca belirli bir seviyede tutan sınırlayıcı inançları belirlediniz. Ya da belki de daha önce varlığından bile haberdar olmadığınız olasılıkları gördünüz. Psikolog Carl Jung çok önemli bir şey söylemişti. Başkalarında bizi rahatsız eden her şey kendimizi anlamamıza yol açabilir. Benzer şekilde finansal başarı açısından başkalarında hayranlık duyduğunuz veya kıskandığınız her şey kendi arzularınız ve gerçekleşmemiş potansiyeliniz hakkında sizin için önemli bir şeyi ortaya çıkarabilir. Gerçek şu ki her birimizin içinde daha yüksek bolluk ve doyum seviyelerine ulaşma yeteneği var. Bu şansla, ayrıcalıkla veya dış koşullarla ilgili değil. Farkındalık, cesaret ve kişisel gelişime bağlılıkla ilgili. Para ve kendiniz hakkındaki mevcut inançlarınızı sorgulamaya istekli olmak ve en büyük hayalleriniz doğrultusunda tutarlı bir şekilde harekete geçmekle ilgili.
İşte size doğrudan meydan okumam. Önümüzdeki 3 gün boyunca mevcut durumunuzu tamamen dürüst bir şekilde değerlendirmenizi istiyorum. Sadece finansal rakamlarınız değil, aynı zamanda düşünce kalıplarınız, para hakkındaki inançlarınız, en derin korkularınız ve belki de asla dile getirmeye cesaret edemediğiniz özlemleriniz. Bir kağıt alın ve yazın. Şu anda şu seviyesindeyim ve şu seviyesine ulaşmak için bir sonraki somut adımım şu. Acımasızca spesifik olun, cesaretle dürüst olun ve sonra en önemlisi harekete geçin. Ne kadar küçük, ne kadar korkutucu olursa olsun bir sonraki seviyeye doğru bir adım atın.
Çünkü zihninize ve kalbinize kazımak istediğim son gerçek şu. Bu seviyeler varıp sonsuza dek kalacağınız sabit hedefler değil, dinamik, sürekli gelişen bilinç halleri. Hayal ettiğinizden çok daha hızlı bir şekilde bu seviyelerden geçebilirsiniz. Ancak yalnızca bollukla ilişkinizi geliştirmek için gerekli içsel çalışmayı yapmaya istekliyseniz. Bu video içinizde bir şeyi uyandırdıysa, yıllardır uykuda olan bir olasılık ateşini yaktıysa, hangi seviyeyle en çok özdeşleştiğinizi ve bir sonraki somut adımınızın ne olduğunu paylaşan bir yorum bırakın. Yolculuğunuz, birinin kendi dönüşümüne başlaması için tam da ihtiyacı olan ilham olabilir. Ve benimle birlikte bu finansal ve kişisel uyanış yolculuğuna devam etmek istiyorsanız kanala abone olun. Çünkü sonraki videolarda bu zenginlik seviyelerinde evriminizi hızlandıracak pratik araçları, test edilmiş stratejileri ve belirli zihniyetleri derinlemesine inceleyeceğiz. Şu gerçeği her zaman hatırlayın. Finansal kısıtlamalarla dolu bir hayat yaşamak için doğmadınız. İçinizdeki tüm bolluğu ve yaratıcılığı ifade etmek için doğdunuz. Geriye kalan tek soru şu. Gerçek refaha doğuştan sahip olduğunuz hakkınızı kullanmaya nihayet hazır mısınız?